Bari bir telefon etseydi. Hah, geldi galiba. İbrahim çok şükür gelebildin.
Doktor yeni gitti. Anca çıkabildim.
Benim güzel kızım gözlerini açmış bile. Şimdi nasıl hissediyorsun kendini?
İyiyim. İyiyim Hacer abla. Bir şeyim yok.
Bir de şu sıcacık çorbayı iç de bak o zaman nasıl rahatlayacaksın. Bana gerçeği anlatmayacak mısın Cansel?
Galiba senin bu müthiş planın pek işe yaramadı.
Sen bu beyaz tozun gücünü bilmezsin Zeliha. Bilemezsin. Esir eder. Avucunun içine alır insanı. Göreceksin onu da alacak. Eli kulağındadır. Düşer buraya.
Neyin var aşkım? Daldın gittin.
Yok bir şey Canısı. Her şey o kadar çabuk oldu ki. Bir de Cansel'in durumu.
Doğrusunu istersen bu beni de rahatsız ediyor. Biliyor musun? Onun bu hale gelmesinde kendimi suçlu hissediyorum.
Deli olma. Senin ne suçun var ki?
Öyle deme İbrahim. Bizim yeniden beraber olmamız onu bu hale getirdi.